Aşağılanan veya ihmal edilen bireyler zamanla dış dünyaya karşı sürekli tetikte olmayı öğrenir. Bu tür bireyler çevrelerinden gelebilecek her türlü tepkiye karşı savunma pozisyonuna geçerler. Bu durum dışsal eleştirilerin içsel hasardılar gibi algılanmasına yol açar. İkincisi, duygusal ihmal veya reddedilme korkusu. İnsanlar doğası gereği sevgiye, kabul görmeye ihtiyaç duyar. Eğer bu ihtiyaç çocuklukta karşılanmamışsa, birey yetişkinlikte her an reddedilmekten korkar. Bu korku, diğer insanların sözlerini ya da davranışlarını kişisel bir saldırı olarak algılayarak karşılık verilmesine neden olur. Üçüncüsü, kendini değerli hissetmeme. Ben değerli değilim düşüncesi alınganlığı tetiklemenin en güçlü aracıdır. Kendi değeri üzerinde şüphe taşıyan kişi, çevresindekilerin onayını yaşam kaynağı gibi görür. Bu yüzden de onay eksikliği kolayca saldırıya dönüşür. Dördüncüsü, başarı odaklı yetişme. Bazı bireyler çocukluklarında sadece başarılarıyla